Arkadaşlar merhaba. Bugün verilerimiz, silinen verilerimizi nasıl geri alabiliriz, nasıl geri getirebiliriz? Onlar hakkında duracağım. Şimdi bir programımız var, onu indireceğiz. İsterseniz indirmeden önce mesela ben bunu flash bellekte göstereceğim. Bu fark etmiyor. Hard disk olabilir, USB olabilir, SD kart olabilir. Bunlar fark etmiyor. Ben USB'de göstereceğim şimdi. Ben flash belleğimin içine giriyorum. Benim burada iki tane fotoğrafım var. Daha önceden de silmiştim. Belki o programlarda o fotoğraflar da gelebilir. Şimdi ben bunları gözünüzün önünde siliyorum. Sil dedim. Evet, kalıcı olarak silmek istedim ve sildim. Şimdi internetimi açıp Recuva programını indireceğim. Recuva programını genelde ben hep gezginlerden indiriyorum. Güvenilir bir site olduğu için. İndirmesi biraz zaman alacak. Fazla bir zamanı yok da benim internetim yavaş. Yani benim kullandığım program bu. Daha önceden mesela başka programlar da var. Ama bana göre Recuva daha iyi. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi siz sildiniz. O sildiğiniz üzerine veri yazdırdınız. Mesela benim 32 GB flash belleğim. 32 GB ben bir veri yazdırdım. Bütün hücrelerini doldurdum. Yani küçük küçük hücreler var. O hücrelere attığınız dosyaları içerisine yerleştiriyor. Ben de tekrar üstüne bir veri yazdığım zaman verileri kurtaramayabilir ya da kurtarsa da bozuk olabilir. O yüzden sildiğiniz zaman ya da bir şey yüklediğiniz zaman sildiniz, üstüne veri yazdırmayın. Yazdırırsanız kurtarması daha az yani. Yani ille bir program var ama Oldu da veri yazdırdınız. Kurtarması sıkıntılı. Next diyorum. Bana diyorum ki sadece fotoğraflarımı getir. Yani kamera, potoş fotoğraflarımı. İngilizce olan anlıyor zaten. Anlamazsa çeviriden baksın. Next diyorum. Bana diyor ki nereden getireyim? Ben de diyorum ki flash belleğimden getir diyorum. Mesela çıkarılabilir E. Next diyorum. Diyor ki file diyor taradıktan sonra diyor start diyorum. Tarıyor şu an. Sade fotoğraflarımı getirecek bana. Sildiğim fotoğraflar. Dediğim gibi daha önceden silmiştim. Belki üstüne veri yazmadım. Onları da getirebilir. Biraz o yüzden uzun sürüyor. Tarama işlemimiz devam ediyor arkadaşlar. Diğer kısımları kestim ben. Boşuna beklemeyin diye. 2129 dosyamız varmış. Fotoğraf %97 şu an. Evet arkadaşlar, şu an sildiğim dosyalar hepsi geldi. <laughs> Fotoğraflar falan. Hepsi burada gözüküyor. <laughs> Önceki fotoğraflar falan da getirmiş. Dosyalarımızı böyle kurtarabiliyoruz. Mesela şöyle seçip şöyle almak istediğimiz dosyayı seçip switch alt modemi tıklıyoruz. Masa üstüne kaydet diyorum. Tamam diyorum. Masa üstüne getirdi. Seçtiğim iki dosyamı seçmiştim. Bununla bunu masa üstüme attım bunları. Siz de böyle yapabilirsiniz.